Şimdi arkadaşlar bugün sokağa yönelik birkaç taktikal hareketler çalışacağız. Sokağa yönelik teknikler çalışacağız. Sokakta biliyorsunuz ki sonsuz olasılık var. O yüzden ne zaman ne geleceği belli olmuyor. Bir anda tekme yiyebilirsin. Rakip senden kilolu olabilir. Boyu uzun olabilir. Veya zayıf olabilir. Kadın veya da erkek olabilir. Silahlı ya da silahsız olabilir. Yani bunun durumu değişebiliyor. Ona göre taktik geliştirmek gerekiyor. Taktiksel olarak da nasıl çalışmalar yürütebiliriz? Biraz bunları işleyeceğiz. Şimdi mesafe kontrolü sokakta önemli. Ama burada önemli olan cevap verebilme yeteneği. Yani takibi iyi yapmamız gerekiyor. Mesela buradayız. Yani şu kontroller, yani bak, yani yakalamalar, kontroller, yakın mesafedeyim. Rakibin kontra attığını gördüğüm an hemen hamle yapmam gerekiyor. Beklemek, acaba ne olur diye düşünmek bizi zarara sokabilir. O yüzden cevabı çok hızlı dönmemiz gerekiyor. Yani mesela diyelim ki kroşe atıyorsun. Evet. Kontra çıkıyorum. Ha, hemen hamle yapıyorum. Ya da buradayım. Sarılacaksın bana. Evet. Ben giriyorum kenara. 1, 2. Evet. Sende bir şey var mı?
Var.
<laughs> Bir bakalım sana. Tamam, kaskımızı da kırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci içeri giriş, ikinci kırış. Şimdi burada dirsek hamleleri önemli. Tabii rakibimize de, kobayımıza da çok zarar vermemeye çalışalım. Bunu da kırdık bu arada. Neyse bakalım. Şimdi dirsek hamlesinin gücünü görebiliyorsun. Yani vuruş hattı, bir de dirseğin vuruş hattı nereydi? Dirseğin tam uç noktasıydı değil mi? Yani hamleyi yapacağın kişiye çok dikkat etmen gerekiyor. Vurduğumuz nokta neresi? Kafa noktası. Yani kontrol ediyorum rakibi. Mesafem var. Ne yaptım? Rakibin içeri çullandığını gördüm. Ben ne yapıyorum? Kafa giriyorum bak. 1, 2. Yani Hemen reaksiyon göstermek zorundayız. Çünkü sokaktayız. Sokakta işte sen siyah kuşak bilmem kaç dan ol fark etmez. Kuşak kuşak kurtarmaz hesabı. Adam bir kafa gömer. O an yersin, burnun kırılır. Hiçbir şey yapamadan iş biter. Adam bir kroşe çeker. Saçma bir vuruştur ama çeneye gelir ve yatarsın. Yani bu gibi şeylerin olmaması için çok dikkat etmen gerekiyor. Reaksiyonu çok iyi göstermen gerekiyor. Yani yakın mesafedeyiz yine. Dikkat et. Şimdi yakın mesafede kontak vuruşlara yönelmek gerekiyor. Kontak vuruşlar nedir bizde? Dirsekler özellikle değil mi? Kafa, işte yakın mesafeden çıktığın vuruşlar. Yani nereye vuracağını, nasıl vuracağını bilmen gerekiyor. Şimdi dikkat et. Buradayım, yakın mesafedeyim. Yakaladım. Dikkat et. Mesafem kısalmış ama ben böyle vurursam ne olur? Parmaklarımı kaybederim değil mi? Yani büyük sıkıntı. Ama bak yakaladım. Balık sırtı. Yani bu noktayla vurursam hamle içeri daha sert giriyor. Yani bütün hat bir vuruş oluşturabilir. Bütün hat bir vuruş oluşturabilir. Buraya dikkat etmen gerekiyor. Ya bir kol, ön kol bir anda bir vuruş oluşturuyor. Yani mesela bana sarılmaya çalış. Sarılmaya çalışıyor. Dikkat et. Sarılmaya çalış. Dikkat et. Bir anda. Tabii bunun kontrası geliyor. Bak. Yakalamışım. İşte atıyorum. Hamleyi buradan yapıyorum. Yani takibi yine yapıyorum. Reaksiyonu yine göstermek zorundayım. Dikkat etmem gerekiyor. Yani bak şu kontroller bile el, avuç içimiz açık bile olsa rakibi kontrol edebiliriz. Mesela tut kolumu. Kolunu tuttu. Dikkat et. Bu normalde nereye vuruluyor? Burun hattına. Yani bak bir reaksiyon. Reaksiyon gösteriyor bak. İçeri giriyorum. Değil misin?
Bundan geldi.
Bakayım. Kafanı kaldır. Bir şey yok. Kanamaz ya böyle. Esnedi mi içeri? Esnedi değil mi? Bir kask varken bile böyle bir etki bırakıyorsa.
Gece.
Bakayım. Yok, kanama yok. Çıplak olsa bu vuruş mahveder yani. Direktmen kırar. Çok dikkat etsin. Tabii bu bir şeyimiz kalmadı artık. Hani kaçışımız kalmadı. Kavga edeceğiz. Bize karşı bir fiziki müdahale var. Fiziki bir reaksiyon var. Burada biz hemen hamle yapıyoruz. Burada yaptığın hamle burnu kırabilir. Burnu kırmasa bile gözün yaşarıyor. Omurilik soğana müthiş bir baskı yapıyor. Gözün bulanıklaşıyor. Etrafı göremiyorsun. Müthiş derecede etki yapıyor yani. Buna dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi her bir uzuv bir hamle aracı kullanabiliriz. Veya tut buradan. Buradan tut, dikkat et.
Hamle bak. Bir gidiyor hemen. Yani ikisi buradan gelecek onun. Devamını sen yapacaksın. Önemli olan iç hamleyi açabilmek. Yani her hat bir hamle. Bir kere vücuda da girebiliriz biz. Yani fark etmez. Buradayım bak. İç hatta giriyorum. Yani her hat bir hamle veya bak yakaladım. Bu sefer ne yapıyorum? Alt bölümden giriyorum. Fark etmiyor. Şu an benim hedef noktam kafa. Niye? Genelde knockout getirecek taktikler kafada biter. Çünkü bu rakibi yatırır. Şimdi şu vuruş low kick rakibin ayağını basamaz hale getirir. Yani ayağından edecek onu. Ama rakibi bayıltmak, yatırmak, tamamen etkisiz hale getirmek istiyorsak hücum noktamız kafası olmalı. Zaten bizim yakın tekniklerimizin hemen hemen hepsi kafaya çıkıyor. Yani yumruk atarsın, kafaya çıkar. Yumruk atarsın, kafaya çıkar yani hiç fark etmez. Dirsek atarsın, kafaya çıkar. Evet. Tüm hepsi kafaya çıkıyor.
Hocam peki adam bizden bayağı belli ölçüde büyükse, yani kafası çok yukarıdaysa öyle bir durumda ne yapacağız?
Ya birkaç tane şey var. Ya boyut küçülteceksin rakibin. Ya boyut küçültmek nedir? Rakibi alttan biçmektir.
İç low kick.
Yani nedir? İç ya da dış low kick. Yani mesela buradayım, bu hattayım. Rakiple şey yaparken hop bu hattan giriyorum. Bak hemen kafa çökmeye başladı. Rakibin boyu düşmeye başladı. Ondan sonra hücum noktam neresi oluyor? Kafa noktası. Ya da nedir? Şu elini kaldırdığında yani 2 metre bir adam bile olsa, 2 metre 20 santim bile olsa tutabilirsin değil mi? Bizde işte saç çek. Uzun saç. Yani rakibi yakalamak. Rakibi yakaladım. Hop taktike giriyorum. Yani mesele tutunabilmek. Ya sokakta şu önemli. Biz yakın mesafeden etkili vuruşlar sahibiyiz. Yani yakın dövüşçüyüz. O yüzden rakibi kaçırmamamız lazım. Yani tuttum hop giriyorum. Bunu surata girirsem darmaduman eder. Göğüse girdim. Yani tuttum çat surata girdiğini düşünsene. Burnunu, çeneyi, ağzı darmaduman eder. Şimdi dirsek vuruşları çok etkili vuruşlardır. Ya sokakta zaten şey olmaz. Sokağın şakası yoktur. Adam bir teknik yapar, iş biter. Yani durumu o raddeye getirmeden hemen hamle yapıp işi bitirmek gerekir zaten. Çok uğraşmamak lazım. Yani vuracaksın, çakacaksın, çıkacaksın. Yer ötesi berisi şusu busu yok. Ha, daha temiz tekniklerimiz var. Yani nedir? Hop. Alt bölümlere gireriz. <laughs> İyi misin? Yani diyafram veya ciğer, karaciğer. Bunlar nefesi kesen şeyler. Rakibin odağını kapatan şeyler. Yani az önce mesela dedin ki rakip uzun. Burada tam yavaş vuracağım. Şimdi hamleyi yaptım. Rakibi gömdükten sonra yani hafif şunu gömdükten sonra yere odak noktam ne?
Kafaya. 1, 2, 3 hop basacağız. Yani Allah ne verdiyse. Var mı başka sorusu olan? Yani fark etmez. Dikkat et. Nereye vuracağını iyi bilmen gerekiyor. Şu hamle bile, bu hamle bile çok müthiş etkiler uyandırır. Yani yumruktan başka tekniklerden bahsediyorum. Yani yumruk zaten kendi başına müthiş bir hamle. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Ama sokakta bak kolumdan tut. Öyle değil mi? Yani buradan bak. 2, 3. Devamı geliyor. Yani tutunsun bana. Bana kendi tutsun beni. Fark etmez. Bana tutunsun yeter ki. Ya iki elle tutsa bile bu sefer ne hamleye girecek? Şimdi ben ne yapacağım? Rakip bana sabit. Değil mi? Kolumu tutsa dahi bu sefer ne yapmam gerekiyor? Onu kendime dikkat et. Değil mi? Buradan gireceğim bu sefer. Yani Allah ne verdiyse bak. Buradan girerim. Bak, hop. Bu birincisi. İkincisi geliyor. Ya da ayağa yönelmen lazım. Dikkat et. Koldan tutmuş zaten. Hani hop diz bloğu zaten iç bloğa yöneliyor. Ya da nedir? Koldan tutmuş. Bu sefer ne yapıyoruz? Veya yani rakibin canını yakacak şeyler. Canını yakıp bıraktıracak şeyler lazım. Yani tut böyle. Ya gel çekerim falan değil hani. Bot varsa ayağında da bitti. Kaval kemiği darmadı. <laughs> Tut mesela tekrardan. Yani teknik bol. Bu sefer yukarı çıkabilirim bak. Hop. İyi misin?
İyi. <laughs> Dizimin üstüne girdi.
<laughs> Yani hamleler değişir. Veya bak içeriden vuruyorum bu sefer.
Oo, değdi abi.
Diz kapanıyor. Aynen. Burada mesele yani vücudun bir uzuvunu, bir organını nasıl kullanabilirim? Bak dikkat tut. Kafayı, bak kafayı düşünmüyorum ama bak bu sefer ne geliyor? Omuz görüyorsun değil mi? Buradayım bak. Hop. Dur. Kafanı çekiyorsun yoksa <laughs> o buruna nasıl girecek? Bir anlatsan buraya girecek. Yani hamle düşünme çok. O an akışa bırak. Yani sokaktasın. Ya nereden ne gelirse. Buradayım hop hamle yaptım. Geliyor buradayım hop hamle yaptım. Hop hop. Yani o an ne müsaitse teknikel olaraktan hamleyi yapıyorum. Ya tutmalarda da öyle. Ya tuttuysak gerisi geliyor zaten. Mesela burada sokaktayım. Tuttum hop diz çekiyorum. Dikkat et. Buradan geliyor.
Sonra aşağıya giriyorum. Yani bir de burada kararlılık önemli. Yani bir tekniğe başladıysan, karar verdiysen yapacaksın. Çünkü bak, adama hiddetlendin, içeri girdin, tereddüt ettin. Rakip ne yapacak? Bana kontraya kalktı, ben ona vurayım diyecek, değil mi? Dönüş yok bunun. O yüzden yapacağın tekniğe odaklan ve yap. Bunu genelde polis teşkilatı, ne bileyim, askeri teşkilatı da aynısını söylüyorum. Yani mesela bir adamı kavrayacaksan, yakalayacaksan, karar verdin değil mi? Kelepçe yapacaksın. Bir daha yani adam elinden kaçırmayacaksın. Bu işin sonu ne olursa olsun ben buraya yeltendiysem bu kelepçeyi takacağım. Ve bu adamı arabaya alacağım. Yani sonra araya girenlerle, kavgayla, gürültüyle ben çıkmamam lazım. Geri adım atmayacaksın. Bir hamleye giriyorsan hamlenin devamı gelecek. Yani taarruza geçtiysek geri dönüş yok bu işin. Tamam, taarruza geçeceksiniz yani.